Altın Madencileri Derneği Yolu Açanlar programını sunar.
C N B C ekranlarına hoş geldiniz. Ben Sevda Güner. Her cuma olduğu gibi bugün de Yolu Açanlar programı ile karşınızdayız. Stüdyomuzda yine çok değerli bir konuğumuz var. ODAŞ C A C E O'su Sayın Zehra Zeynep Dereli. Bugün bizlerle. Hoş geldiniz efendim. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk Sevda Hanım. Beni ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, uzun zamandır bir hanımefendi stüdyomda <laughs> ağırlamıyordum. Benim için de gerçekten çok güzel oldu. Ee, bayanların e, sayısının artmasını diliyoruz. Evet. Şimdi e, Sayın Zeynep e, Dereli, yine e, önemli ve güzel konular konuşacağımızı e, eminim. E, bugün e, yine sürdürülebilirlik meselesi üzerine, özellikle enerji tarafının sürdürülebilirlik kalkınmadaki önemi ve bunun sosyal tarafı ve bunun çevresel tarafı, bunun hangi vizyonla ilerlediği gibi birçok konuyu birlikte ele alacağız. E, ama kadın yöneticileri e, bu gibi güzel yerlerde görmek bizim için onur verici. Her şeyden önce sizi biraz e, tanımak istiyoruz. Akabinde de sorularımızla beraber e, programımız yine akıp gidecek eminim.
Ee, çok teşekkür ederim. Ben e, ODAŞ grubunun, ODAŞ grubu hem enerji sektöründe hem madencilikte hem de turizmde yatırımları olan, ülkemizde ve uluslararası arenada da faaliyet gösteren bir grup. Onun ODAŞ C A kısmının genel müdürlüğünü yapıyorum.
Evet.
ODAŞ C A Özbekistan'daki yatırımlarımızı temsil ediyor. Aslında ODAŞ'ın aynı zamanda da ilk yurt dışı yatırımı. Benim kendi geçmişimde uzun seneler enerji sektöründe yer aldım. Girişimcilik yaptım. Sivil topluma çok kıymet veriyorum sizin gibi. E, ve sivil toplumda da farklı görevlerim var. E, E-Akıl Derneği gibi e, derneklerde başkanlık yapıyorum. Aynı zamanda Endeavor adlı girişimciliği destekleyen bir dernekte de kurucuyum.
Çok güzel.
E, farklı farklı alanlarda ben de yer alıyorum. Teknolojiye de çok önem veriyorum. Teknolojiyi ve sürdürülebilirlik, bu alanlara da kıymet veriyorum.
Evet, zaten ben sizi takip ediyorum. İyi bir takipçinizim. E, dolayısıyla sosyal e, faydayı ön planda tutmak gerçekten çok kıymetli. E, şimdi e, çevre, iklim, enerji geçişi gibi birçok konu aslında e, enerji ihtiyacı ve bunun, bundan kaynaklanan meselelerle ortaya çıktı. Yani bu kadar çok gündemde konuşuyor olmamızın sebebi. Yine e, programımızın karlı şirket mi, değerli şirket mi kavramı açısından değerli olmanın ana parametresi e, sosyal sürdürülebilirlik, çevresel sürdürülebilirlik, finansın yanındaki en önemli parametrelerden iki tanesi.
ODAŞ'ın bu anlamdaki genel vizyonundan kısaca bahsetmek ister misiniz?
Çok memnun olurum ve çok önemli bir noktaya parmak basıyorsunuz. Bu konuda da e, sohbet alanı açtığınız için size ayrıca teşekkür ediyorum. Aynı programın ismi gibi yolu açıyorsunuz bu konuda.
Biz teşekkür ederiz.
Çünkü firmalar sadece finansal sürdürülebilirliğe veya karlılığa odaklanmamalı. Firmalar bir bütüne bakıyor olmaları gerekiyor.
Evet.
Bu hem içinde bulundukları ülkeye hem aynı zamanda dünya geneline e, katkıda bulunmak, kendi çalışanlarından tutun ondan sonra bulundukları il, ülke ve toplumsal fayda üzerinden ilerlemesi gerekiyor. Biz aslında ODAŞ olarak bu şekilde yaklaşımımızda bir ülkemizin, kendi namıma onu da altını çizmek isterim, ülkemizin enerji arzı ve e, bağımsızlığı konusuna çok önem veriyoruz. Gerçekten bu Türkiye için çok kritik bir alan.
Çok önemli.
Aslında her ülke için kritik alan. Enerji olmadan biliyorsunuz artık neredeyse hiçbir şey yok. Bugün bir yayın kanalında, uluslararası yayın kanalında yapay zeka olmadan neler yapabiliyorsunuz veya yapamıyorsunuz konusunu okudum ve gerçekten neredeyse hiçbir şey yapamıyorsunuz. E, yapay zekanın da ucunda aslında enerji var.
Elbette.
Dolayısıyla hayatın devamı için enerji var. Ülkemizde de yakın zamanda bu konuda bir değişiklik oldu. Bizim Çan Termik Santralimiz var. E, kendi enerji yatırımlarımızın yüzde altmış beşini oluşturuyor. üç yüz kırk megawattlık bir yatırımımız var orada.
Evet.
Yerli lignit kömüründen enerji üretiyoruz ve yerli lignit kömüründen enerji üreten firmalara devletimizin bir teşviği açıklandı. Bu gerçekten ülkemizin enerji arz güvenliği açısından çok kritik. Bundan dolayı da ben buradan teşekkürlerimi de iletmek istiyorum. Çünkü biz kendi ülkemize önce katkıda bulunmamız gerekiyor. Daha sonra da bulunduğumuz diğer ülkelere. Özbekistan'da da Özbekistan yatırımımıza gelirsek, Özbekistan'daki ikinci büyük özel sektör yatırımcısıyız enerji alanında. Biz orada aslında bir şekilde yolu açtık diyebilirim.
Çok güzel.
Yani sadece aslında şey yapmak istemiyoruz tabii ki Özbekistan'da yatırımcı olarak değil. Aynı zamanda ben Özbekistan'da da Cumhurbaşkanı'nın Enerji Komitesi'ndeyim ve Yatırımın İyileştirme Komitesi'ndeyim.
Çok güzel.
Ülkeye de faydalı bulunmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. E zaten Özbekistan tarafını özellikle e, konuşacağız. E, Türkiye'nin e, orada varlığının olması ve şirketler tarafından orada temsil ediyor olması ve orada gerçekten bir yol açmış olması çok önemli. Evet, e, söylediğinize geri gelirsek e, Türkiye'nin e, enerjide dışa bağımlılığı bir milli güvenlik sorunu esasen. Milli güvenlik sorununun e, ana çözümlerinden bir tanesi de kaynak çeşitliliği. Yani biz kaynaklarımızı çeşitlendirmek zorundayız. Bunu yaparken e, çevreyi, insanı önceleyen bir politika ortaya koyduğumuzda Türkiye'nin bunları aşmaması gibi bir şey mümkün, e, mümkünatı yok diye düşünüyorum. Yani e, Ağaçlandırmadan alın, çevresel e, dengeyi korumadan alın. Bu bir politika meselesi, bu bir vizyon meselesi. Şirketlerin bu vizyona hızla kavuştuğunu da görüyoruz esasen. E, ODAŞ da o firmalardan bir tanesi. Peki ben o zaman e, bu örneklem, Özbekistan örneklemi aslında büyük bir örneklem e, üzerinden e, sosyal sürdürülebilirlik, çevresel sürdürülebilirlik, oradaki yatırımın parametreleri, vizyonu, hangi vizyonla e, oradaki yatırımı yürütüyorsunuz ve e, nasıl bir bakış açısıyla orayı işletiyorsunuz? Bu sürdürülebilir kalkınma ve sosyal sürdürülebilirlik vizyonuyla da biraz bizimle paylaşmanızı rica ediyoruz.
Elbette. Çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi Özbekistan'a biz iki bin yirmi bir yılında giriş yaptık. iki bin yirmi bir yılında Özbekistan'da bulunan doğalgaz çevrim santralimiz Harezm bölgesinde. Harezm bölgesinde beş yüz bin haneye elektrik veriyoruz şu anda. Çok hızlı bir şekilde kuruldu santralimiz. Aslında bir relokasyon projesi. Bu da gene çok önemli. Çünkü Urfa'da bulunan bir santralimizi Özbekistan'da tekrardan değerlendirme imkanımız oldu.
Taşıdınız oraya.
Taşıdık, evet. Ve bu da bence çok kıymetli çünkü bu tarz e, relokasyon projeleri belli bir yerde artık atıl kalmış olan e, santrallerin veya daha verimli olabileceği yerlere taşınması çok kıymetli. Bizim Özbekistan'daki santralimiz yüz yetmiş dört megawatt gücünde, yüzde kırk dokuz verimlilikle çalışıyor.
Çok büyük.
Biraz evvel bahsettiğim gibi Harezm bölgesindeki en büyük özel sektör yatırımcısıyız. Harezm bölgesi Özbekistan'ın tarımla bilinen özdeşleşmiş bölgesi. Şimdi bizim santralimiz de oradaki tabii ki en büyük işverenlerden biri, beş yüz bin haneye elektrik veren bir e, santral. Fakat e, ekibimizle beraber konuşurken ve plan yaparken biz bir ekip olarak hareket ediyoruz. Bir kere bunun da altını çizmek istiyorum. Birbirimizden öğreniyoruz. Tek kişilik bir yönetim şekli yok. Herkesin birbirine e, bilgi verdiği, birbirinden faydalandığı, birbirinin fikirleriyle liderlik ettiği bir yapımız var.
Çok güzel.
ODAŞ'ın genelinde böyle bir yapı var ve orada e, tarım sektörüne nasıl destek olabiliriz konusu gündemimize geldi. Çünkü santralimizde atık ısı var. Bu atık ısıyı Harezm bölgesindeki seracılık sektöründe kullandırmak üzere yeni bir proje planlıyoruz. Bunu da ilk defa burada duyurmuş oluyorum. Size de bunun için teşekkür ederim.
Çok güzel. Bir e, şey eklemek istiyorum arada, önemli. Normalinde e, yeni gelen, yani yeni oluşan teknolojiyle beraber bizde, yani onun üzerine kurulmuş aynı zamanda bir de derneğimiz olduğu için, yani üretimle çevreyi var ederek üretmek mümkün. Esasen tam da bunun karşılığı. Normalinde bir termik santralin eski bagajı dolu algılamasıyla beraber termik santral olan yerde hayat olmaz, bitki olmaz, hiçbir şey olmaz. Ama siz Özbekistan'da bir tarım bölgesine termik santral kuruyorsunuz. Tabii ki bunu e, temiz teknoloji ile yapıyorsunuz. E, zaten artık diğeri mümkün değil.
Ve onun dışında da bırakın oradaki tarım alanını yok etmeyi, daha fazla var etmek için, yani serayı ayağa kaldırmak, orada seracılık yapanların daha fazla kazanım elde etmesi için, orayı canlandırması için bir de onun çıktısı olan atık ısıyla beraber tarımı daha da fazla canlandırmış olacaksınız. Aslında bu eski bagajı dolu negatif algıların günümüzde nasıl evrilip nereye geldiğinde başlıca bir örneği, değil mi?
E, kesinlikle. Bizim Özbekistan'daki doğalgaz çevrim santralimiz biraz evvel bahsettiğim gibi yüzde kırk dokuz verimlilikle çalışıyor ki bu gerçekten çok yüksek bir verimlilik oranı. Çevresel faktörlere çok önem veriyoruz. Çevremize zarar vermek değil, sizin de biraz evvel altını çizdiğiniz gibi ortak bir değer ortaya koyabilmek için gayret ediyoruz. Burada da bizim atığımız olan ısıyı aslında oradaki ekonomiye en büyük katkısı olacak alanda değerlendirmeyi düşündük ve bununla ilgili de yerel e, hükümetle e, gerekli çalışmalarımızı yaptık. Şimdi önümüzdeki hafta ben e, Özbekistan'a gidiyorum ve orada bununla ilgili detaylı çalışmalarımıza başlıyor olacağız. Çünkü Harezm bölgesindeki e, hava durumundan dolayı orada eğer kışın da tarım yapılabilirse tarımda büyük bir verimlilik olacak.
Hı hı hı.
İstihdama da çok büyük bir katkısı olacak.
Müthiş.
Çünkü o zaman istihdam, e, tarımda istihdam edilen iş gücü kışın ne yazık ki alan bulamıyor kendine. Biz şimdi kendilerine böylece seracılıkla beraber kışın da çalışma imkanları sağlayacağız. Gerçekten ben e, hem birey olarak hem de biz ODAŞ olarak buna çok önem veriyoruz.
Türkiye'de de yapalım Zeynep Hanım.
Değil mi?
Yani <laughs> aslında geçmişte denendi Edirne bölgesinde yapılması.
Kesinlikle.
Aslında Edirne'de de böyle lignit kömür yatakları e, kapatıldıktan sonra oradaki birçok e, iş insanı e, ayçiçeği tarlası yapıp orada geçim sağlamak için oradaki çoğu köylüye o maden alanlarını bağışlıyorlar. Tabii çok anlatmadıkları için e, bunlar halen o olumsuz algıda kalmış oluyor maalesef. E, çevresel sürdürülebilirlik meselesinde gerçekten bu e, süreci bu şekilde yönetiyor olmanız önemli. Peki orada başka e, finansal yatırım düşünüyor musunuz e, ya da farklı e, parametreleriniz var mı?
Evet, düşünüyoruz. Sizin e, gene biraz evvel bahsetmiştiniz. Enerjide arz çeşitliliği çok önemli. Bizim de şimdi Özbekistan'daki yatırımımız doğalgaz çevrim. Özbekistan'ın kendisinin e, doğal kaynağı olan doğalgazı kullanarak elektrik üretimi yapıyoruz. Ama aynı zamanda da yenilenebilir enerji konusunda e, planlarımız var. Çünkü enerji e, miksimizi de e, çeşitlendirmek istiyoruz. Mevcut hem termik santralimiz var hem doğalgaz çevrim santralimiz var. Enerjide farklı alanlara da yönelmek gibi bir planımız, hedefimiz var. Çünkü ODAŞ olarak gerçekten sürdürülebilirlik büyümeye önem veriyoruz.
Dolayısıyla döngüsel ekonomiye verdiğimiz önem kadar sürdürülebilir e, ekonomiye ve çevreyle e, olumlu e, işbirliği içerisinde olabilmeye önem veriyoruz. Şimdi oradaki planımız mevcut santralimizin yakınında bir güneş santrali yapabilmek. Aynı zamanda doğalgaz çevrim santralimizde de bazı verimlilik konusunda e, ek yatırımları planlıyoruz şu anda. Yani ciddi bir yatırım planımız var.
O tarafın da e, standartları dünya standartlarında mı? Yani çevresel standartları zorluklarla karşılaştınız mı? Karşılaştırma yapma şansınız var mı?
Ee, Özbekistan nitekim bu alandaki yatırımlarına yeni başlamış bir ülke. Öyle olduğu için de bazen geç başlamak faydalı olabiliyor. Daha evvelden yapılmış hataları üzerinden öğrenip siz kendiniz onları yapmadan başlıyorsunuz. Türkiye'de mesela dijitalleşme konusunda da böyle önemli adımlar atılıyor şu anda. Gerçekten çok önemli atılımlar var.
Biraz bahsetmek isterseniz dinleriz size.
<laughs> Onu da memnuniyetle birazdan konuşuruz. Çünkü aslında her alanda dijitalleşmeye gidilmesi lazım. Sürdürülebilirlik ve verimlilik konusunda dijitalleşme de aslında el ele giden bir konu. Özbekistan'da da çevresel alanda çok ciddi kurallar var. Ama biz zaten ODAŞ olarak kurala çok hürmet eden ve kuralına uygun olarak iş yapmayı seven, bunu sadece kural olduğu için değil, bu konuda hassasiyetimiz olduğu için bu şekilde yaklaşan bir firmayız. Dolayısıyla orada bu konuda bir zorluk çekmedik, hayır.
Peki birçok S T K'da e, görev yapan ve böyle de bir vizyona sahip olan e, bir yönetici olarak, bir kadın lider olarak diyelim. E, bunu ODAŞ'tan bağımsız olarak soruyorum esasen. Sizce enerji, maden ya da işte sanayi yatırımları yaparken e, özellikle e, sosyal sorumluluk projeleri ya da çevresel e, politikaları e, merkeze e, koyan e, firmaların e, nasıl hareket etmesi gerektiğine inanıyorsunuz? Yani siz kendi vizyonunuzda, yani siz çünkü bu konuda çok dolusunuz, ben biliyorum. Ee, birçok da şey söyleyebilirsiniz. Tavsiyeleriniz neler olmalı? Çünkü bundan birçok firma kaçınıyor. Yani hiçbir zaman o günün gelmeyeceğini düşünüyorlar. Ee, ya da e, çok havalı isimler bulduklarında, sosyal sorumluluk projelerini yaptıklarında e, aslında topluma hiç dokunmayan ama ismi çok böyle abartılı cümlelerden oluşan e, sosyal sorumluluk projeleri yapıp e, görünür olmaya çalışmanın da çok doğru olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Dolayısıyla harita arazinin ta kendisi değildir. Yani kuş bakışı bakarak da her şeyi göremiyorsunuz. Siz e, nasıl bir vizyonla, yani Sayın Zeynep Dereli olarak nasıl bir vizyonla hareket edilmesi gerektiğini düşünüyorsunuz? Değerli bir şirket olabilmenin parametreleri desek.
Bir kere bence her şey insandan başlıyor. Gerçekten insan farklı bakmaya başlarsa o zaman o insanlardan oluşan kurumlar, toplumlar da farklı bakabiliyorlar. Bizler bireysel olarak bunun önemini fark edebilirsek, yani ben kendi bireysel karbon ayak izimin farkında mıyım? Kendim döngüsel ekonomide ne gibi şeyler yapabiliyorum? Bunu daha ileriye nasıl taşıyabilirim? Kurumlar açısından da bakarsanız bu sadece kısa zamanda para kazanmak için değil. Herkes, hiç kimseyi de burada şey yapmak istemiyorum, tenzih ederek söylüyorum. Bu da belki bu alana yatırım yapmalarına teşvik edici oluyordur ama aslına bakarsanız bütünsel bir boyutta sürdürülebilir bir fayda ortaya koymak istiyorsanız bunun tamamını düşünüyor olmanız lazım.
Hı hı hı.
Bunun için tabii ki finansal sürdürülebilirlik çok önemli. Çünkü firmanın finansal sürdürülebilirliği olmazsa aslında hayatına devam edemez. Bunun yanı sıra çevresel sürdürülebilirliğe önem veriyor olması lazım ve toplumsal faydaya, büyük fotoğraftaki ortaya koyduğu kıymete bakıyor olması lazım. Bunu o firmanın içerisinde çalışan her bir bireyin anlayacağı şekilde anlatıyor olmanız gerekiyor ki herkes bireysel olarak sahiplensin ve bundan iftihar etsin.
Hı hı hı.
Aslında bir kurumu başarılı kılan şey bence o kurumda çalışan insanların kurum hakkındaki düşünceleri. Sizin dışarıya anlattığınız şeylerden ziyade kurum içerisinde çalışan arkadaşlarınız ne düşünüyorlar orada çalışmaktan?
Hı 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 hı.
Ne kadar kaliteli insanla çalışabilirseniz o kadar kaliteli iş yaparsınız. ODAŞ'ın bu alanda çok güzel bir girişimi var. ODAŞ People adında. ODAŞ kendi içerisindeki çalışanlarını lider yapıyor ve kendi tercih ettikleri sivil toplum kuruluşlarıyla ilgili çalışmaları firmamız içerisinde de anlatmalarını, onu ortaya koymalarını sağlıyor.
Müthiş.
Bunu çok az yapan firma biliyorum.
Hı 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 hı.
Ee, reklam olması namına söylemiyorum ama gerçekten bir birey olarak, evet, yani bir birey olarak çok takdir ettiğim bir yaklaşım.
Hayır, yolu açanlar, o yüzden yolu açanlar. Yani
Dolayısıyla çalışmaktan gurur duyulacak bir firma olmanın yolu buradan geçiyor.
<laughs> insan, insana fayda, kazançlarını toplumla paylaşmak, toplumun farkında olmak, değil mi?
Evet. Mutlaka.
Yani artık yeni parametreler o.
Mutlaka.
Yani bugün uluslararası finansman kaynaklarından yatırım alabilmeniz için bile artık yatırımınızın ekonomik ve finansal güvenilirliği ve değerinin yanında bir sürü şey eklendi. Sosyal karne eklendi, sosyal etki raporu eklendi, çevresel etki raporu eklendi. Yani sen insana ve dünyaya nasıl davranıyorsun? Bu davranışını da hangi raporla ya da hangi vizyonla, hangi çizelgeyle ortaya koyuyorsun? Sen bunu bize önce göstermelisin, ortaya koymalısın ki finansal olarak kaynak sana oluşturabilelimin yeni standartları bunlar yani.
Kesinlikle. Ee, biz ODAŞ olarak aslına bakarsanız son yedi yılda sadece Türkiye'de değil uluslararası arenada beş yüz milyon dolardan fazla yatırım yaptık. Yani bu yatırımı sadece biz e, işte santrale veya madene veya turizme yapmıyoruz. İnsana yapıyoruz, topluma yapıyoruz, bulunduğumuz yere. Dolayısıyla bu bakış açısıyla da yatırım yapan firmalara ihtiyaç var.
İstihdama öncelik veriyor musunuz yatırım yaptığınız yerlerde, yerel istihdama?
Yerel istihdama <laughs> öncelik veriyoruz. Evet, aslında yüzde doksan gibi bir oranımız var yerel istihdam oranında. Ve tabii ki kadının istihdamına da çok öncelik veriyoruz. Çünkü bakarsanız kadın yöneticilerin olduğu kurumlarda kadın yönetici olma ihtimali çok daha yüksek.
Evet. Sizde de yükselmesini, giderek yükselmesini istiyoruz ve diliyoruz yani. Evet, son beş dakikaya girdik. Zaman su gibi akıp geçti ee, programımızda.
Evet. Çok keyifli bir sohbet olduğu için.
E, son beş dakikada, onun üç dakikasında e, genel itibariyle vermek istediğiniz e, mesajları bizim için e, ve seyircilerimiz için toparlama, toparlarsanız çok sevineceğiz.
Tabii ki, tabii ki. Ee, öncelikle böyle bir alan açtığınız için e, ve bu paylaşımda bulunmamıza imkan sağladığınız için size tekrardan teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, biraz evvel bahsettiğim gibi ODAŞ e, sadece enerji alanında değil, madencilik ve aynı zamanda turizmde yeni bir yatırımı var. Otel yatırımı yaptık. Bu alanda da büyümeyi arzu ediyoruz. Emin adımlarla ilerlemekte ve bunu yaparken de sadece finansal kazancını değil, toplumsal faydayı önceliklendiren, bütün bu yatırımların içerisinde totalinde buna bakan bir firma. Ve burada da bizim için en önemli olan şey biraz evvel de bahsettiğim gibi insan. Hem bizimle beraber çalışmakta olan arkadaşlarımız hem de hizmet verdiğimiz ülkeler ve bölgelerdeki insanımız. Dolayısıyla enerji arz güvenliği bu çok önemli bizim için. Kendi ülkemizde bu konuda destek verebiliyor olmaktan gerçekten şeref duyuyoruz. Ee, ve e, umarım bu konudaki katkılarımız da artarak devam edebilir. Aynı şeyi Özbekistan gibi bir kardeş ülkede yapabiliyor olmaktan gene e, şeref duyuyoruz. Oradaki yatırımlarımızı da büyütmeyi hedefliyoruz. Ve biz emin adımlarla global alanda da e, büyümeyi hedefleyen bir firmayız. Umarım birlikte başka alanlara da girebiliriz ve girdiğimiz her alanda da faydayı, ilerlemeyi, dijitalleşmeyi, verimliliği ön plana koyabiliriz. Bu konuda çalışmalarımız devam edecek efendim.
Evet. Ee, çok teşekkür ederiz. Ee, gerçekten çok kıymetliydi. Yani şu yolu açanların zaten üst e, şemsiye yolu açanlar ama e, alt o şemsiyenin altında yürüyenler gerçekten başkalarının ertelediği, ötelediği, yapmayı göze almadığı ya da yapmaya değer bulmadığı şeyleri değerli bularak kendi şirketlerinin ruhlarına inşa etmiş olan e, konuklarımızı burada görmek istiyoruz. Çünkü e, yapılabilir Olanı görmek, bunu görünür kılmak herkes için çok önemli. Yani yolu açmak. Birisi yolu açtığı zaman herkes o açık yoldan gider. E, dolayısıyla e, zaten e, sizlerin bunları ifade ediyor olması ve bütün konuklarımızı bu şekilde e, buraya davet ediyor olmamız bizim için de çok önemli. Çünkü bizim e, ümitli olana, yapılmış olana, inşa edilene ihtiyacımız var. Çünkü bizim ülkemiz gerçekten her şeyin en iyisini hak ediyor. Enerjisi çok yüksek bir ülke, bereketi çok yüksek bir ülke, kaynakları çok zengin bir ülke. Önemli olan bu kaynakları, ben bizim bir mottomuz var. Biz gelecek nesilden ödünç almıyoruz. Yani miras, miras bırakmıyoruz, ödünç alıyoruz. Biz onların geleceğini şu an kullanıyoruz esasen. Dolayısıyla hepimizin çocukları olduğu için bunu, bu bilinçle de hareket etmeliyiz. Bu bir vizyon meselesi. Evet e, sevgili seyirciler, yine bir programımızın sonuna geldik. Yolu Açanlar e, programının. Önümüzdeki e, cuma yine aynı ekranda buluşmayı arzu ediyoruz. Sayın e, Zeynep Dereli'ye tekrar çok teşekkür ediyoruz. ODAŞ'a teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. E, ve e, Cumhuriyet Bayramı haftamızı da, ülkemizin Cumhuriyet Bayramı'nı da e, kutluyoruz. İlelebet yaşamasını e, diliyoruz. Evet, haftaya Cuma günü saat on beşte Yolu Açanlar programında yine bu ekranlarda buluşalım. Kendinize yeni yollar açmayı ihmal etmeyin. Sağlıkla kalın.
Altın Madencileri Derneği Yolu Açanlar programını sundu.